Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Antarktika macerası oyununu oynayacağız. Evet. Evet.
Titiz davranır, gösterir
Evet arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi oynamaya başlıyoruz.
Evlilik sonrası bu özen bitiyor mu?
Kıyafet. Kıyafet.
Görüntülerimizi izliyoruz buradan görüntülerden.
Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Ha, boom.
Bum.
Hmm. Bom bom bom. Evet arkadaşlar, şimdi
Bum bum bum.
Yabancılar buradaki adamın
ışığımızı yakalım. Light. Evet, ışık.
Bana sırrını söylemeyecek misin?
Aa, yardım istiyor arkadaşlar.
Benim babamla yapılan şey ne? Aşk mı yoksa?
Bakın. Ya da Türklü mü o? Türküler mi?
Mesela ben ağzıma lokma koymazdım.
Arkadaşlar yardım istiyor.
O ne demek ya? Artık aşık değil misin karıcığım bana?
Yok, Türkü değil.
Of hayatım, hani evlendik ya artık kavuştuk, o yüzden diyorum.
Ay düştüm. Zıpla zıpla.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be bana?
Arkadaşlar.
Ya sen sabah elini nereye gittin öyle?
Arkadaşlar.
Hiç.
Çocuğa bakın.
He?
Aha. Çocuk ne yapıyor orada be?
Evet, kahve çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Türküler geliyor. Ne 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 ne. Türküler geliyor. Türklü
Saçımı diyorlar, saçımı.
biz biz Türklü
Ha, boyattın mı?
Ne boyatması ya, kestirdim.
Türklü lü Türküyüz.
Çok yakışmış değil mi abi?
Türklü
Ne kestirdim? Nasıl kestirdi ya?
yüz. Evet arkadaşlar, bu Ege.
Oldu. Oldu mu?
Kestirdim diyorum ya. Eskiden olsam
Evet arkadaşlar, oyunda takipçim Ege var.
güzel değilim değil mi? Kilo da alacağım yakında zaten, hiç beğenmeyeceksin beni.
Ya güzeller güzelim benim. Olur mu hiç böyle şey? Ben seni her halinle seviyorum. Sen her zaman çok güzelsin ama şimdi uçlarını aldırmışsın.
G. Ege.
Ben nereden fark edeyim?
İki parmak kestirdim, iki parmak.
Good time girl.
Ama sen görmüyorsun. Beni artık sevmiyorsun.
Ya o...
Erkekler çocuk gibidir.
Yes, bakın arkadaşlar, yanımda Ege var.
Onlardan sizin karmaşık duygularınızı anlamasını beklemeyin. Hediye yol gösterir.
İnanabiliyor musunuz?
Ne?
Sürpriz mi istiyorsunuz?
Evet arkadaşlar, yanımda Ege var.
Önce siz yapın.
Ege ile birlikte macera.
Sonra da sizi alınmasını, gönlünüzü almasını beklemeyin.
Aha.
Mutlu olmak istiyorsanız.
Ege gel gel Ege.
Böyle boş kavgaları, kaprisleri bir kenara bırakın.
Gel gel Ege. Ee, evet arkadaşlar, Ege Antarktika birlikte oynuyoruz.
Kendinize olun, samimi olun eşlerinize karşı. Tabii e, dış görünüş de önemli bir noktada.
Bakın Google Jats.
Malum insanlar birbirlerini dış görünüşleriyle seçerler, huylarıyla severler.
Google Jats. Du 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 du.
Dizimizde izlediğimiz gibi gerçekten evlenince aşk, ilgi, alaka, özen bitiyor mu?
Abi. Google'a çıkar.
Şimdi aslında aşk e, tartışmalı bir konu tabii.
Lunch. Yaz yapma.
E, aşkın kelime anlamı e, sarmaşık demek.
Tın tın tın.
Arapça kökenli bir kelime, sarmaşık.
Tın tın tın. Tın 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 tın.
Mesela bir ağacı sardığın zaman tamamen sarıyor ve belli bir süre sonra o ağacın nefes almasına izin ver, vermeyerek onun boğmasına bile, boğmasına bile kurumasına sebebiyet verebilen bir sarmaşığın adı.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Da da daş da daş da. Evet arkadaşlar. Antarktika, Antarktika, Antar.
Şimdi böyle bir tanımlamadan yola çıkacak olursak aşkla ilgili bayağı bir bilimsel araştırmalar var.
Aha arka. Arkadaşlar arkamızda takipçimiz Ege var.
Tabii herkes fikrini söyleyecek ama aşkın ömrü on sekiz ay ile dört yıl arasında gösteriliyor.
Evet. Hadi Ege, hadi gel.
Yani süreli bir Evet.
Ege ile birlikteyiz.
Ortalaması iki buçuk yıl.
Evet arkadaşlar şelaleden geçiyoruz.
E, ve tamamen hormonların etkisi altında aşağı yukarı herkesin hayatı boyunca deneyimleyebileceği, deneyimlediği ya da bir ya da birkaç kere deneyim, deneyimlediği, deneyimleyebildiği bir duygu seli olarak.
Ege ile birlikte şelaledeyiz. Aa Ege şurada adam var. Onlara yetişelim. Aha.
Tabii hormonlar da var. Hormonlar sizi acayip mutlu hissettiriyor, duygusal içinde içeriyor.
Oh.
Ama sonuç olarak e, belki de bir derinlik var.
Gel Ege. Gel kanki.
Sonuçta bütün coşkulu duygularda olduğu gibi bunun da bir sonu var.
Gel.
İşte araştırmalar gösteriyor ki dört yıla kaldı maksimum dört yılın sonunda aşk sona eriyor.
Ege kanki.
Ondan sonra ne kalıyor?
Aa ileride adamlar var.
Belki bir hayal kırıklığı, belki sevgi, belki bağlılık.
Aşktan daha süreli bir şey belki de.
Sevgi daha uzun süreli diyorlar ama aşk dediğim gibi süreli diyorlar gibi hayatımızda.
Ege.
Evlilikle birlikte neler değişir? Yani biz o özendiğimiz, gözümüzde büyüttüğümüz, kıymet verdiğimiz nişanlımızla evleniyoruz ve bir anda sanki evlilikle beraber bir şeyler değişiyor. Bunu hepimiz yaşadık. Evet, aslında burada şöyle baktığımızda iki farklı insan, iki farklı aileden çıkıyor, iki farklı görüş ve bu insanlar görünüş olarak ya da farklı bir şekilde bir araya geliyorlar ve evlenmeye karar veriyorlar. Bundan sonra hayatlarını birlikte geçirecekler. Bu bazen çok küçük yaşlarda oluyor, yirmili yaşlarda, bazen de kırklı otuzlu yaşlardan sonra oluyor ama sonuçta iki farklı kültürde, iki farklı anne babanın evladı bir odaya giriyor, bir eve geliyor ve birlikte ortak müşterek bir yaşam benimsemeye çalışıyorlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ege ile birlikte.
Tabii burada sevaplar da oluyor, günahlar da oluyor, acıtmalar da oluyor, incitmeler de oluyor. Ama temelde bizim en çok korumamız gereken duygunun saygı olduğuna inanıyorum. E, aşk süreli bir şey. Hocamın da dediği gibi hormonlar bir devreye giriyor.
Evet arkadaşlar.
O anda bir şey duygusal oluyor, kalpler çarpıyor.
Evet arkadaşlar Ege'yi bekliyoruz.
Ama biz eğer düzenli ve iyi bir evliliği yürütmek istiyorsak saygı çerçevesini hiç kaybetmememiz gerekiyor.
Gelin arkadaşlar. Evet. Işıkları kapatalım.
Ve burada da karşımızdaki insanı da hiç algılayacak şekilde onun sorunlarını da e, kendi sorunlarımızla çok çakışmayacak sürece e, kabullenmemizle ilgili.
Abi. Allah arkadaşlar. Abi.
Şimdi ben de ilk evlendiğim yıllarda tabii bazı davranışlar hoşumuza gitmiyor, İçimiz acıyor.
Dı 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 dı
Annemi arayıp diyorum ki anne işte böyle oldu, şöyle oldu.
Come Ege, come. Come, come Ege.
İşte yalan kuruyordum canımın sıkıldığı ile ilgili.
Abi bu.
Annem beni dinledi, iki dinledi. Sonra bana dedi ki ya dedi Ayşe dedi, senin eşin dedi senin aldatıyor dedi.
Ege. Ege come, come. Evet arkadaşlar, Ege de geliyor şu anda.
Sana kötü cümleler kuruyor mu dedi. Hayır dedi.
Gördüğünüz gibi.
Anne.
Sabaha kadar başka yerlerde dedi diyor.
Arkadaşım Ege.
Hayır dedim. O zaman dedi eşinle birlikte bunlar olmuyorsa, şiddet yoksa, e, ufak tefek şeyler için
Anne. Abi anne.
Evet arkadaşlar.
lütfen beni arama dedi. Sen dedi burada kendi eşinle birlikte çözeceksin aslında.
Ege geldi. Ben de gidiyoruz. En öndeyiz.
Yaşadığı sorunların arasına aileleri katmak da e, doğru mudur, yanlış mıdır?
Ne gidiyoruz?
Türkiye'de olan en büyük aslında cümle buradan, yani belki de en büyük sorun buradan kaynaklanıyor.
Tut tut tut. Koşun.
Biz çocuklarımızı evlendiriyoruz ama çocuklarımızla birlikte biz de o evliliğe müdahale ediyoruz.
Koş Ege, koş. Koş Ege.
Yani biraz çocuklara kendi hayatlarını yaşayacak, kendi nefes alışlarını verecek bir alan da bırakmamız gerekiyor.
Seni bilmiyorum.
Mıdır? Psikolojik açıdan e, kişinin kendisi.
Asıldık ama yine de lokum kıvamımızla hiç dağılmadık.
Gel Ege. Arkadaşlar şuna da bak. Oldu yüz oldu.
Macromax evinize mükemmel temizliği getiriyor. Deneyin, farkı görün. Macromax.
Hızlı hızlı hızlı. on bin T L var işin ucunda. Derin
Ege sadece ikimiz mi kaldık?
İşinden giderken ter dök.
Ege yanlış gidiyorsun.
Önce Yaren ekibi çok önemli. Programın olmazsa olmazı.
Aynen.
Ee, Yaren ekibi tam ne demek Yaren?
Gerçek elma sirkesi. Bu aşılar için aracı kurmaya on iki milyon dolar ödeme yapıldığını öne sürmüştü.
Evet Ege, nereye gidiyoruz? Evet Ege gel.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Kaliteli ürünler ve uygun fiyat.
Ege evet gel. Zıpla Ege, zıpla zıpla.
Geldim oğlum.
Gelin, gel, gel Ege. En yukarıya çıkıyoruz. Evet, en yukarı. Evet arkadaşlar. Ege ile birlikte yukarıdayız. Zıplıyoruz. Gel Ege. Gel. Gel Ege. Gel Ege.
Ne yapıyorsun sen?
Gel Ege. Ege. Ege gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet Ege. <gasps> Arkadaşlar.
Efe.
Hı?
Hayır, onlara ücretsiz gösteri yapıyoruz.
Aa.
Harika. Bizim e, yeni oyunlarımızı,
Rahatsız mı yani?
Evet.
Şimdi başlıyor muyuz o zaman?
Oh, Ege!
Efsane olur.
Hadi.
Ege ya arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.
Efe bu ödevini bir ara yaparsın.